Şimdi böyle fotoğraflar önünde de poz veriyor Murat Kurum. İşte raylı sistem, trafik sorununu halledecekmiş sözüm ona da. 25 sene kaldınız İstanbul'da. İmamoğlu'ndan önce siz vardınız. 25 sene kaldınız, ne yaptınız? <laughs> Yani şey yaptı ya, ihanet ettik dedi ya. Erdoğan İstanbul'a ihanet ettik dedi. Kendi ağzınızla itiraf ettiniz bunu. Böyle binalar yapa yapa, gökdelenler yapa yapa, dik dik gökdelenler yapa yapa İstanbul'a ihanet ettik biz dedi. Yani bunu yapan kişi daha sonra zaten seçilemedi. 25 yıllık iktidar ve ihanet etmeye de devam ediyorsunuz zaten. Kanal İstanbul'a. Şimdi hayır, Zeytinburnu'ndaki kuleleri yıktılar mı diyor Ahmet. Yıkmadılar tabii ki ya. Yani kurum 39 ilçede çorba dağıtılacak. Öğrencilere bedava çorba ve etli pilav verilecek demiş. Bravo, çok güzel. Zaten veriliyor. Belediyelerin çoğu bunu yapıyor. Murat Bey haberiniz yok herhalde. İzmir Büyükşehir Belediyesi yapıyor bunu herhalde. Burada da yapılıyordur diye tahmin ediyorum. Ve bu şekilde öğrencilerle ilgili önce bir barınma sorununu siz çözsenize. Bakın çorba dağıtacağınıza böyle gelip geçici pansuman yapıyorsunuz seçimden dolayı. 3 ay boyunca şimdi dağıtırlar çorbayı. Yanında etli pilavı veya tavuklu pilavı. Arkadaş sen çorba dağıtacağına kadar ne bileyim etli pilav dağıtacağına kadar İstanbul'da barınma sorununu hallet. KYK sorunlarını halledin öğrencilerin. Bak İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlere öğrenciler gelemiyorlar. Ev kiralarının yüksekliğinden dolayı. Yazık, işte burada fotoğraf vermiş. Siyasetçi, işte böyle bir siyasetçi tipi. Yani nedir? Kazan başında elinde kepçeyle oy bulmaya çalışıyor, oy kazanmaya çalışıyor. Ama milletin bunu sorgulaması gerekir. Sen bana çorba verme ya. Sen bana etli pilav da verme. Sen benim barınma sorunumu çöz. Sen benim efendime söyleyeyim kira sorunumu çöz. Sen benim KYK sorunumu çöz. Sen benim geçinememe sorunumu çöz. Sen bana sabah çorba vererek, akşam ne bileyim akşamüstü etli pilav vererek nereye kadar götüreceksin bunu? 3 ay sonra kaldıracaksın zaten. Bilmiyor muyuz? Adımız gibi her şeyden eminiz. Tanıyoruz çünkü. O yüzden lütfen gençler veya işte oy kullanacak olan herkes İstanbul'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Trabzon'da, Nevşehir'de, Hakkari'de. Lütfen siyasilerin bu ekmekli, çorbalı, etli pilavlı şovlarına kanmayın. Rica ediyorum sizlerden. Yani bunlar bizim emrimizde olan kişiler. Şu anda bizim emrimizde gibi görünüyorlar değil mi? Yani kul gibi, kulumuz gibi yani şu anda. Ama 3 ay sonra kral olacaklar. Bizi takacakları falan yok. 3 ay şurada bir hükümdarlığımız var. Lütfen o hükümdarlığın tadını çıkartın. Ama onları gerçekten zorlayarak, onlara gerçekten zekamızı göstererek, aklımızla dalga geçilmeyeceğini göstererek aslında o şekilde onlara bir cevap vermeliyiz. Böyle çorba kazanının arkasına geçip de elinde kepçe orada al sana çorba, al sana çorba. Bence bu gibi görüntülere inanmayın. Ve bunlar artık çok geçmişte kaldı. Ama Türkiye gibi ülkelerde tabii yaşanabilecek bir durum. Peki pilav tereyağlı mı? Yani Allah'tan o çocuklar umarım zehirlenmez. Tavuklu pilavdan filan. Yanlışlarıyla övünen bir bakan demiş. Evet, yanlışlarıyla övünen bir bakan. Şöyle diyor hatta. Öyle bir notum var benim Murat Kurum'la ilgili. Referansımız yaptığımız eserler diyor Murat Kurum. Murat, yazabilirsin oraya Murat Kurum çorba dağıttı diye alta. Böyle ani ani çorbacı Murat demeyelim, öyle demeyelim. Yani Murat Kurum çorba dağıttı diyelim. Neticede siyasetçi Murat Kurum olarak geçiyor. Ama bakınız hiç güvenmediğim siyasetçilerden bir tanesi Murat Kurum, Süleyman Soylu, Bekir Bozdağ. Bunlar hiç güven. Bunlar gerçekten icracı bakanlıklar ve bulundukları bakanlıklarda ne yazık ki çok başarısız olmuş isimler. Çok başarısız olmuş isimler. Bugün Süleyman Soylu başarılı olsaydı ya Ankara ya İstanbul'un başındaydı. Ha bu da başarılı olduğundan filan değil, başarısız bir insan. 50 bin insan öldü ya bu kişi yüzünden. 50 bin insan hayatını kaybetti bu insan yüzünden arkadaş. Murat Kurum yüzünden. Ve çıkmış şimdi gülerek elinde kepçe kazan çorba dağıtıyor ve İstanbul için ben İstanbul'u ihya edeceğim. 39 ilçeyi elden geçireceğim, depreme hazırlayacağım, trafik sorununu çözeceğim. Bunu diyebiliyor. Kanal İstanbul'u şu anda ağzına almıyor dikkat ederseniz. Neden? Çünkü Kanal İstanbul şu anda yani dokunduğun anda yanarsın milletin. Çünkü para yok. Bir. İkincisi milletin sinir katsayısını yükseltiyor. Bir dakika ya diyor millet. Sen daha depreme hazırlamamışsın burayı. Bilmem neye hazırlamamışsın ama Kanal İstanbul diyoruz. Çünkü Kanal İstanbul'un altında da bu kişinin imzası var. Bu kişinin imzası var Murat Kurum'un. Öyle demiş. Referansımız yaptığımız eserler demiş. Nedir sizin yaptığınız eserler? En önemli eser insanı yaşatmaktır Murat Bey. Bakın en önemli eser insanı yaşatmaktır. Yok işte TOKİ'de şurada bunu yaptım, TOKİ'de bunu yaptım, orada bunu. Bana betonla gelme. Bana betonla gelme. Bana insanla gel. Bana çevreyle gel. En büyük eser nedir biliyor musunuz Murat Beyciğim? Siz benden küçüksünüz. Biraz size akıl vereyim ben. En büyük eser insanı yaşatmak. Çünkü neden yaşatmaktır biliyor musunuz? Yaşam hakkı bize anayasayla sağlanan bir hak değildir. Yaşama hakkı. Bizim doğuştan gelen bir hakkımızdır. Ve o 55 bin insan maalesef bu yüzden öldü. Bunun önceki depremde, Marmara depreminde o zamanın yöneticileri maalesef hiçbir şey yapmamışlardı öncesinde ve sonrasında da ne kadar hazırlıksız olduğumuz da ortaya çıktı. Ve onlarca insan, on binlerce insanı yine kaybettik, binlerce insanı kaybettik. Aradan işte 2019'u değil mi deprem? 17 Ağustos 2019. 2019'dan 2023'e 24 sene sonra yine bir deprem yaşadık. Bu sefer de 50 bin insanı kaybettik. Onun bir yılı 17 Ağustos evet, 17 Ağustos 1990. Ben ne dedim? Yanlış mı söyledim? Özür dilerim. 17 Ağustos 1999 ve 6 Şubat 2023. Arada 14, 24 yıl oluyor. Ve 24 yılda hiçbir şey yapmamışız. Hiçbir şey yapmamışız. Yapmadığımızın zaten göstergesi Bakan Mehmet Şimşek. Yollara harcadık biz o parayı diyor 2012 yılındaki. Yine bakın vebali olan insanlardan bir tanesi. Ve Murat Kurum o 6 Şubat depreminin 1-1,5 yıl öncesinde veya 2 yıl öncesinde 2019'da diyeyim veya kaç oluyor? 4 yıl öncesinde, 3,5 yıl öncesinde yasa çıkartıp işte biz imar affıyla şu kadar milletimizi afla birlikte evlerine kavuşturduk, suyunu, elektriğini bağladık. Bunu anlaşanla, reklamla yapan kişisiniz. O yüzden çorba morba dağıtma arkadaş. Çorba filan dağıtma sen. Sen lütfen, siz diyeyim, siz çorba hikaye. Siz lütfen referans olarak insanı odağınıza alın. Ve en büyük referansınız da insanı yaşatmak olsun. Size de vereceğim en önemli akıl bu olsun.